Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Valorant oynuyorum. Her zamanki gibi. Skorlar bu şekilde. Şu an hat-trick yapsam ne güzel olurdu. Ama gördüler.
Yakala! Konvoya bak!
Evet, hat-trick demişken sevgili arkadaşlar, bugün maç var Galatasaray'ın. Maçı var.
Bir düşman kaldı.
Avrupa'da önemli bir maça çıkıyoruz ve umarım yenerler diyorum. Şöyle ben de tırnaklarımı bu şekilde yaptım bugüne özel. Galatasaraylı oluşum herkes bilir zaten. Böyle Barış Alper Yılmaz da mesela bayağı bilgisayar oyunları oynuyormuş. Ben tahmin ediyorum şöyle lisede CSGO atıyor falan. Barış Alper Yılmaz bilgisayar oyununu seviyor. Biz ise Barış Alper Yılmaz'ı seviyoruz kızlar olarak.
Son 30 saniye.
Mesela ben Barış Alper Yılmaz beğenmeyen bir kız görmedim. Konu nasıl Valorant'tan buraya geldi bilmiyorum ama gerçekten bence çok yakışıklı.
Tamam, şimdi yaşadıklarından ders. Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Silah verebilecek var mı?
Bu round iyi gitmek istiyorum.
Zafer hayattır. Av başladı.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Güldük eğlendik.
Spike B'de düştü.
Ölme vakti.
Huzura kavuş.
Helal bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Gözlerini kapatalım.
Evet, ne diyorduk? Barış Alper Yılmaz.
Spike bende.
Gerçekten Barış Alper Yılmaz yani.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bu oyunu yenecekmişiz gibi bir his var içimde.
Sesleri salıyorum.
Umarım yeneriz.
Tek tabanca. Uğraştığıma değmez.
Ultim hazır.
Oba! Bu çok iyiydi. Meksika dalgası.
Saldıranlar kazandı.
Gerçekten de doğru hissetmişim.
Oy! Çok iyi. Camı çatlatmadık bile.
Oynasaydık ya.
Harikayız baby.
Böyle oluyor ama bazen de işte böyle zafer erken gelir sevgili arkadaşlar. Kısacası skorum da bu şekilde. İyiyim ya. İkinci oldum takımda da. Oynasaydım alırdım kill. Evet sevgili arkadaşlar, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.